on sekizinci yüzyılda İngiliz İmparatorluğu her zamankinden daha büyüktü. Dünyanın her yerinde kolonileri vardı ve artık güneşi batmayan imparatorluk olarak biliniyordu. Bu güç tabii ki de zorlu savaşlarla kazanılmıştı. Fransa ile Büyük Britanya arasındaki yedi yıl savaşları daha yeni bitmişti. İngiltere bu savaşlar esnasında Amerika'daki kolonilerini korumak için epey para harcamıştı. Britanyalılar harcanan bu paranın bir kısmını almak için doğru zaman olduğunu düşünüyorlardı ve Amerikalılar için yeni vergi yasaları çıkarmak bu parayı almanın en kolay yoluydu. Bu yüzden İngiliz parlamentosu ve kralın bakanları zaman kaybetmeden yeni vergileri yürürlüğe sokmaya başladılar. Bunların ilki şeker yasasıydı. Bu yasaya göre Amerikalılar Britanya'dan gelen şekerler dışında limanlarına gelen her şeker ve şeker pekmezi için fazladan para ödemek zorundaydı. Şeker yasası Amerikalıların hiç hoşuna gitmese de çaresizlerdi. Bir sonraki yıl, yani bin yedi yüz altmış beş yılında çıkan damga yasası bu durumu daha da kötü hale getirdi. Damga yasasına göre Amerikalılar gazete, broşür, zar veya oyun kağıdı gibi malzemeler satın aldıklarında Britanya'ya ekstra vergi ödemek zorundalardı. Ayrıca evrakların, dilekçelerin ve diplomaların da resmiyet kazanması için ücretinin ödenerek damgalatılması gerekiyordu. Burada toplanan tüm para Büyük Britanya İmparatorluğu'na aktarılıyordu. Bunların yanı sıra başka bir takım yasalar da çıkarıldı. Kağıt, cam ve çay için de yeni vergiler konuldu. Ardından Amerika'ya gönderilen Britanya askerlerinin barınma, gıda ve maaşlarının Amerikalılar tarafından ödenmesi istendi. Gerginlik gitgide tırmanıyordu. Amerikalı liderler bütün koloni liderlerinin bir araya geldiği genel meclislerinde konuyu tartışmak için toplandılar. Buradaki koloni liderlerinin çoğu İngilizlerin yeni vergiler çıkartmadan önce kendi meclislerinden onay alması gerektiğini düşünüyordu. Koloni liderlerinin arasında sert mizacı ile bilinen Patrick Henry ayağa kalktı ve bağırarak şunları söyledi. Bu koloninin sakinleri genel meclisin yasaları veya hükümleri dışında dayatılmış hiçbir vergi yasasına veya hükmüne uymak zorunda değildir. Henry, temsilcisi kabul etmediği sürece hiçbir Britanya vatandaşının vergi ödemeye zorlanamayacağını söylüyordu. Ancak Amerikalıların İngiliz parlamentosunda temsilcileri yoktu. Dolayısıyla Amerikalı vatandaşları vergi ödemeye zorlamak İngiliz parlamentosunun kendisi tarafından bile yasal olarak desteklenmiyordu.
Çünkü Amerikalılar temsilcileri olmadığı için kararlara katılamıyorlardı. Kuzey Amerika kıyıları boyunca temsilci yoksa vergi de yok ifadesi Amerikalıların bir sloganına dönüştü. Tüm bu gerginlikler üzerine Britanya geri adım atması gerektiğini anlamıştı. İş giderek büyüyordu ve önlem alınmalıydı. Bu sebeple Büyük Britanya Kralı üçüncü George vergilerin çoğunu yürürlükten kaldırmayı kabul etti. Büyük Britanya Parlamentosu diğer vergileri kaldırmayı onaylasa da çay vergisinin kalması konusunda ısrarcıydı. Parlamento artık vergiden de öte prestij peşindeydi. Amerikalı kolonilerin Büyük Britanya'ya ait olduğunu ve onlardan izin istemeye gerek görmeden dilediği yasayı çıkarabileceğini göstermek istiyordu. Amerikalı koloni liderleri de buradaki gerçek amacı gördüler ve bu duruma oldukça öfkelendiler. Yerel halk limanlardaki Britanya askerlerine daha çok tepki gösteriyor, zaman zaman sözlü tacizde bulunuyordu. bin yedi yüz yetmiş yılında Boston'ın soğuk Mart sabahında bir grup Amerikalı Britanya askerlerine tepki amacıyla kartopu attı. Britanya Birliği'nin komutanı korkuya kapılıp askerlerine ateş etmelerini emretti. Beş kişi hayatını kaybetti. Onlarca kişi ise yaralandı. Bu olay Britanya askerlerinin kendi kolonilerine ateş ettiği ilk olaydı. Bu trajediye hemen Boston Katliamı adı verildi. Gerçekte sadece beş kişinin öldüğü bu hadise tarihteki en küçük katliam olabilir. Ancak kısa süre sonra tüm kolonilerdeki Amerikalılar bu olayı konuşmaya başladılar. İngiliz parlamentosunun öfkesi giderek artarken Amerikalı tüccarlar İngiliz çaylarına boykot kararı aldılar ve çay kargolarını gemilerden indirmediler. Amerikan halkı çay içmeyi protesto ediyor, bunun yerine kahve içme alışkanlığı giderek artıyordu. Eski çay sohbetlerinin yerine artık kahve sohbetleri almıştı. Boston valisi ise çay taşıyan gemilerin yüklerini boşaltıp mallarını satmaları konusunda diretince Amerikalılar isyan etti. on altı Aralık bin yedi yüz yetmiş üç akşamında Kızılderili battaniyelerine sarılarak kafalarına tüy takan altmış adam üç Britanya çay gemisinin demirlediği rıhtıma giderek üç yüz kırk iki sandık çayı denize döktü. Bu olaya Amerikalılar tarafından Boston Çay Partisi adı verildi.
Zaten gergin olan ortam artık geri dönülemez bir inatlaşmaya evrilmişti. Büyük Britanya parlamentosu güç gösterisi yapmak için bir takım yeni yasalar çıkardı. Boston limanının çayların parası ödenene kadar kapalı kalacağını ilan etti. Bundan sonra liman Britanya askerleri tarafından idare edilecekti. Koloniler bu emirler üzerine yeni bir dilekçe yazarak kararları kabul etmeyeceklerini söylediler. Aralarında rekabet olan ve genelde anlaşamayan koloniler ilk defa birlikte hareket ediyorlardı. Savaş hazırlıkları başladı. Amerikalılar silah ve kurşun biriktirerek kapılarına gelen fırtınaya hazırlık yapıyorlardı. Tahminler doğru çıktı. İngilizler de savaş hazırlıklarına başladılar. Çok kısa bir süre sonra Amerika kapısına dayanan Britanya orduları ile mücadele etmek zorunda kalacak ve Amerikan Bağımsızlık Savaşı başlayacaktı. İşte bugün dünyada doksan milyar dolarlık bir ekonomiyi oluşturan çayın Amerika'nın bağımsızlığındaki ilginç hikayesi.